Gençler merhaba. Bu bölümde köklü sayılarla devam edeceğiz. Şimdi köklü sayılarda sıralama. Şimdi köklü sayılarda sıralama yapabilmemiz için kök derecelerinin eşit olması gerekiyor. Eğer kök dereceleri eşitse kökün içinde büyük olan sayı diğerlerinden daha büyüktür. Şimdi aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralamamız istenmiş. Şimdi A şıkkında A sayısı kök 2, B sayısı kök 3, C sayısı kök 5 olarak verilmiş. Baktığımız zaman kök derecelerinin eşit olduğunu görüyoruz. Öyleyse rahatlıkla sıralamayı yapabiliriz. Bakın 2 diğerlerinden küçük olduğu için en küçük kök 2 olacak. Daha sonra kök 3, daha sonra da kök 5 gelecek. Yani sıralamamız A küçük, B küçük, C şeklinde olacak. Şimdi B şıkkında A sayısı 3 küp kök 5, B sayısı küp kök 2, C sayısı küp kök 10 olarak verilmiş. Yine bakın kök dereceleri eşit. O zaman en küçük sayı küp kök 2. Daha sonra küp kök 5, daha sonra da küp kök 10 gelecek. Yani sıralamamız nasıl olacak? B küçük, A küçük, C şeklinde. Şimdi C şıkkında A sayısı 2 kök 5, B sayısı 3 kök 2, C sayısı 4 olarak verilmiş. Şimdi bu halleriyle hangi sayı büyük, hangi sayı küçük karar vermek zor. O yüzden biz şöyle yapalım. Bu sayıları hep kökün içine alalım, ondan sonra sıralayalım. Şimdi 2 sayısı karekökün içine 4 olarak girer. 4 çarpı 5 oldu burası. O zaman bu sayı da karekök 20 yaptı. Şimdi B sayısı da kökün içine 3 diye, 3'ün karesi diye alırsak 9 çarpı 2'den kök 18 olur. C sayısını da köklü yazalım. 4 sayısı kök 16 olarak yazılabilir. Evet, şimdi baktığımızda bakın en küçük kök 16, daha sonra kök 18, daha sonra da kök 20 gelecek. Yani en küçük sayı C, sonra B, daha sonra da A olacak. Şimdi A sayısı D şıkkında A sayısı 3 çarpı küp kök 2, B sayısı 2 çarpı küp kök 7, C sayısı da 4 olarak verilmiş. Yine bakın sayıları kökün içine alalım. Şimdi bu içeri 3'ün kübü olarak girdi. Yani küp kök 2 çarpı 3'ün kübü. 3'ün kübü de nedir? 27. 27 çarpı 2 ne yapar? Küp kök 54. Şimdi B sayısına gelelim. Bunu da öyle 2'nin kübü olarak alırız içeriye. 2'nin kübü 8. 8 çarpı 7'den bu B sayısı da küp kök 56 oldu. Şimdi C sayısını da küp köklü yazmaya çalışalım. Küp kök. Burası ne yapar? 4'ün kübü. Yani o da ne oldu? Küp kök 64 oldu. Şimdi en küçük küp kök 54'ten A sayısı. Daha sonra B sayısı, en büyük de C sayısı oldu.
Şimdi E şıkkında A sayısı küp kök 2, B sayısı 4. dereceden kök 3, C de 6. dereceden kök 5 olarak verilmiş. Şimdi bu sayıların kök dereceleri aynı değil. Öyleyse ben bunları direkt sıralayamam. Önce kök derecelerini eşitleyeceğim. Şimdi 3, 4 ve 6 sayısı kök derecelerinde bulunan bu sayılar en küçük hangi sayıda birleşir? 12'de. Öyleyse her birinin kök derecesini 12 yapabiliriz. <coughs> Şimdi buranın kök derecesini 12 yapabilmek için burayı 4 ile çarpalım. Bunun üzerini de 4 ile çarpacağız. A sayısı 12. dereceden kök içinde 16 oldu. Şimdi B sayısına bakalım. Burayı da 3 ile çarpalım 12 etmesi için. Bunu da üstünü 3 ile çarpıyoruz bakın. O da ne yaptı? 12. dereceden kök içinde 27 oldu. C'yi de 2 ile çarpsak yeterli. Orası da 5'in karesi, yani 12. dereceden kök 25 yaptı. Şimdi en küçük sayı 12. dereceden kök 16. Sonra ne geliyor? Kök 25 12. dereceden. Diğeri de kök işte 27. Yani en küçük sayı A olacak. Sonra C, daha sonra da B sayısı geliyor. Evet, şimdi köklü bir ifadenin paydasını rasyonel yapma. Şimdi köklü bir ifadenin paydasını rasyonel yapmak için paydanın eşleniği ile pay ve payda çarpılır. Şimdi eşlenik ne demek? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi kök A sayısının eşleniği kök A. Neden? Çünkü bizim burada amacımız gençler paydada köklü bir ifade bırakmamak. Hiçbir zaman paydada köklü bir ifade bırakmayız. Şimdi paydamızda kök A olsa, biz şimdi bunun eşleniği kök A olduğu için payı da paydayı da kök A ile çarptığımızda burası kök A çarpı kök A'dan A yapar. Böylece paydamız da köklü ifadeden kurtulmuş olur. Şimdi kök A eksi kök B şeklinde bir ifade varsa bunun eşleniği de kök A artı kök B'dir. Neden? Biz kök A eksi kök B ile kök A artı kök B'yi çarptığımızda bakın iki kare farkı durumu söz konusu. Kök A'nın karesi eksi kök B'nin karesinden A eksi B olur. Yine köklü ifadeden kurtulmuş oluruz. Kök A artı kök B'nin eşleniği de kök A eksi kök B olur. Yani bunlar birbirlerinin eşlenikleri. Şimdi peki diyelim ki n'inci dereceden kök A var. Bunun eşleniği de n'inci dereceden kök A üzeri n eksi 1 olur. Çünkü biz bunları çarptığımızda yine bakın amacımız kökün kalkması. Şimdi aynı kök altında yazdığımızda burası da A üzeri n eksi 1, şurası da 1. Tabanlar aynı. Üstleri topladığımızda burası A üzeri n yapar. Ve bu da kök dışına işte A olarak çıkar. Biz de paydayı kökten kurtarmış oluruz.
Evet, şimdi örneğimizde aşağıda paydası köklü ifadelerin paydasını rasyonel sayıya çevirmemiz istenmiş. Yine zaten hiçbir zaman biz bakın köklü sayılarda payda da köklü bir ifade bırakmayız. Bu işlem yarım, yani daha devam edecek anlamına gelir. Şimdi A şıkkında 3 bölü küp kök 2 ifadesi var. Şimdi burayı kökten kurtarabilmemiz için biz burayı küp kök 2'nin karesiyle çarpmamız gerekiyor. Hem payını çarpacağız hem de paydasını çarpacağız. Şimdi ilk örnek olduğu için şöyle uzun uzun yazalım. Şimdi burası ne oldu? 3 çarpı küp kök 2'nin karesi 4 yaptı. Şimdi bakın bunların kök dereceleri aynı. Biz bunları aynı kök altında yazarsak 2 çarpı 2'nin karesinden burası küp kök 2 üzeri 3 yapar ki şunlar aynı olduğu için kök kalkar. Bu da dışarıya 2 olarak çıkar. Yani 3 çarpı küp kök 4 bölü 2 olur sorumuzun cevabı. Şimdi B şıkkında 1 bölü kök 3 eksi kök 2 ifadesi verilmiş. Şimdi bunun eşleniği kök 3 artı kök 2. Şimdi biz payını da paydasını da eşlenikle çarpacağız. 1'i kök 3 artı kök 2 ile çarparsak burası kök 3 artı kök 2 oldu. Bu kısımda birincinin şöyle olmazsa yazalım bir. Kök 3 artı kök 2. Evet, şimdi yukarıya aynen yazıyorum. Bakın burası yine 2 kare farkı. Birincinin karesi yani kök 3'ün karesi 3 eksi kök 2'nin karesinden 2 yaptı. Burası kaç çıkar? 1. Öyleyse cevap da kök 3 artı kök 2 olur. Evet, şimdi C şıkkında 1 bölü kök 5 eksi 1 ifadesi var. Bu ifadenin eşleniği kök 5 artı 1. Şimdi 1 ile kök 5 artı 1'i çarptık. Kök 5 artı 1 oldu. Bölü. Şimdi bakın bunları da yan yana çarptığımızda birbirinin eşleniği olacak. Burası da kök 5'in karesi eksi 1'in karesinden 5 eksi 1 çıkacak. 5 eksi 1 ne yapar? 4. Cevap da kök 5 artı 1 bölü 4 olur. Şimdi D şıkkında 16 bölü kök 11 eksi kök 3 ifadesi var. Evet, hemen eşlenikle çarpıyorum yine. Kök 11 artı kök 3 ile. Şimdi burası 16 çarpı kök 11 artı kök 3 oldu. Bakın yine aşağısı hani bu kök 11 eksi kök 3 çarpı kök 11 artı kök 3 oldu. Yani ne yapar burası? Kök 11'in karesi eksi kök 3'ün karesinden 11 eksi 3 yaptı. Şimdi 11'den 3 çıkartırsak kaç kalır? 8. Hemen onu da yazalım. Ve biz bu 16 ile 8'i sadeleştirdiğimizde burada 2 kalır. 2 çarpı kök 11 artı kök 3 oldu. İstersek böyle bırakırız, istersek 2'yi dağıtabiliriz. 2 kök 11 artı 2 kök 3 olarak.
Evet, şimdi E şıkkındayız. 3 bölü 3 artı 2 kök 2. Evet, şimdi buranın eşleniği kaç? 3 eksi 2 kök 2. Hem payı hem paydayı bununla çarparsak 3 çarpı 3 eksi 2 kök 2 bölü. Yine bakın birbirinin eşleniği 3'ün karesi eksi 2 kök 2'nin karesi olacak bu ikisinin çarpımı. Şimdi bunları bir çarpalım bakalım ne çıkacak. Evet. Şimdi 3'ün karesi ne yaptı? 9 eksi. Şimdi 2 kök 2'nin karesi ne yapar? 2 kök 2'nin karesi bunların böyle çarpımı. 2 kere 2 4. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2. 4 kere 2 ne oldu? 8. Şimdi demek ki burası 9 eksi 8'den kaç çıkıyormuş? 1. Öyleyse yazmaya gerek yok paydayı. Burayı dağıtalım. 3 kere 3 9 eksi 3 kere 2 6 kök 2 çıktı. Şimdi F şıkkına baktığımızda kök içinde 3 bölü 5 artı kök içinde 5 bölü 3 eksi 1 bölü kök 15 ifadesinin sonucu sorulmuş. Şimdi bunları bir ayrı ayrı kökler altında yazalım. Kök 3 bölü kök 5 artı kök 5 bölü kök 3 eksi 1 bölü kök 15. Şimdi burada payda da eşitleyebiliriz veya bunların eşlenikleriyle de çarpabiliriz. Ama burada ben kök 15 gördüğüm için önce payda eşitlemeyi tercih ediyorum. Ama sonuçta eşlenikleriyle de çarpsak aynı durum çıkar. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsak 3. Kök 3 ile kök 5'i çarptım. Kök 15 oldu. Kök 5 çarpı kök 5 5 bölü kök 15 eksi 1 bölü kök 15. Şimdi ortak payda altında yazalım bunları. Şimdi 3, 5 daha 8. 1 çıktı, ne oldu? 7. 7 bölü kök 15. Asla paydada köklü ifade bırakmıyoruz. O yüzden eşlenikle çarpalım. Burası 7 kök 15 bölü 15 olur. Şimdi G şıkkında kök 2 artı 1 bölü kök 2 bölü kök 2 eksi 1 bölü kök 2 ifadesinin sonucu sorulmuş. Şimdi isterseniz önce şurada bir payda eşitleyelim bakın. Payda eşitlersek burada kök 2 ile kök 2'yi çarptık. 2 artı 1 bölü kök 2 oldu. Burada da kök 2 ile kök 2'yi çarptık. 2 eksi 1 bölü kök 2 yaptı. Yani burası 3 bölü kök 2 bölü 1 bölü kök 2 oldu. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsak kök 2'ler gider. Sorunun cevabı da 3 çıkar. Şimdi H şıkkında 1 bölü kök 5 artı 1 artı 1 bölü kök 5 eksi 1 ifadesi sorulmuş. Bakın şimdi soru güzel ayarlanmış. Eşleniklerle çarptığımızda aslında payda da eşitlemiş oluyoruz. Şimdi kök 5 artı 1'in eşleniği kök 5 eksi 1. Bunun eşleniği de kök 5 artı 1. Şimdi paydalar eşit ya, ortak payda altında yazalım isterseniz şöyle. Evet, yukarıyı da çarparak gidelim. 1 ile kök 5 eksi 1'i çarparsak burası kök 5 eksi 1. 1 ile bunu çarparsak bu da kök 5 artı 1 oldu. Birler gitti.
1 kök 5, 1 kök 5 daha 2 kök 5 yaptı. Burası da kök 5'in karesi eksi 1'in karesinden 5 eksi 1 yani 4 çıktı. 2 kök 5 bölü 4. Sadeleştirme yaparsak da cevabımız kök 5 bölü 2 çıkar. Evet, şimdi I şıkkındayız. Kök 3 bölü kök 3 eksi 2 eksi kök 3 bölü kök 3 artı 2'nin cevabını bulacağız. Evet, yine bunun eşleniği kök 3 artı 2. Bunun eşleniği kök 3 eksi 2. Aynı zamanda bakın payda da eşitlemiş oluyoruz. Hatta ben önce bir paydayı yazayım. Kök 3'ün karesi 3 eksi 2'nin karesinden 4 oldu. Şimdi yukarıda da kök 3 çarpı kök 3 artı 2 yazacağız. Şurada ne var bakın, eksi kök 3 çarpı kök 3 eksi 2. Şimdi dağıtalım şunu. Kök 3 ile kök 3'ü çarptık, 3 oldu. Burayı çarparsak artı 2 kök 3. Şimdi eksi kök 3 ile kök 3'ü çarparsak eksi 3. Bunları çarparsak da artı 2 kök 3 yaptı. Aşağısı da eksi 1 çıktı. Şimdi 3'ler gitti. Burası 4 kök 3 bölü eksi 1'den eksi 4 kök 3 çıkar. Şimdi İ şıkkındayız. 4 bölü kök 7 artı kök 3 eksi 4 bölü kök 7 eksi kök 3 ifadesinin sonucu isteniyor. Evet, yine eşleniklerle çarpıyoruz. Aynı zamanda da bakın payda eşitlemiş oluyoruz. Şimdi ortak paydamız ne oldu? Kök 7'nin karesi 7 eksi kök 3'ün karesi 3. Şimdi 4 ile kök 7 eksi kök 3'ü çarpacağız. Eksi 4 ile de kök 7 artı kök 3'ü. Evet, şimdi dağıtarak gidelim. Ne oldu burası? 4 kök 7 eksi 4 kök 3. Şimdi buraya geldik. Eksi 4 kök 7. Burası ne yapar? Eksi 4 kök 3 bölü. 7'den 3 çıktı, ne yaptı? 4. Evet, şunlar gidiyor. Eksi 4 kök 3, eksi 4 kök 3 ne yapar? Eksi 8 kök 3 bölü 4. Burada da 8 ile 4'ü sadeleştirirsek cevap eksi 2 kök 3 olur. Evet, şimdi J şıkkındayız. Kök 3 artı 1 bölü kök 3 eksi 1 eksi 3 bölü kök 3 ifadesi isteniyor. Şimdi dediğim gibi payda da eşitleyebilirsiniz. Eşleniklerle de çarpıp gidebilirsiniz. Sonuç değişmez. Şimdi şurada biz şunun eşleniğiyle çarpalım bu kısmı kök 3 artı 1 ile. Buranın eşleniği de kök 3 olacak. Şimdi kök 3 artı 1 ile kök 3 artı 1'i çarptığımızda burası kök 3 artı 1'in karesi olur. Aşağısı da kök 3'ün karesi 3 eksi 1'in karesinden 1 çıkar. Bu kısımda 3 çarpı kök 3 bölü kök 3 ile kök 3'ün çarpımından 3 olur. Nitekim şu içlerde sadeleşir. Şimdi şurayı açalım gençler. Birincinin karesi kök 3'ün karesi 3 artı 1 ile kök 3'ün çarpımının 2 katı 2 kök 3. 1'in karesi 1 oldu. 3'ten 1 çıktı. Bu da 2 yaptı. Eksi kök 3 yaptı. Şimdi 3 1 daha ne yapar?
4, 4 artı 2 kök 3 bölü 2 eksi kök 3. Şimdi isterseniz payda eşitleyebiliriz. İsterseniz iki parantezini alabiliriz. Payda eşitleyelim. Sanki daha kolay çıkacak. Evet, şu 2 kök 3'ler gitti. 4 bölü 2'den de cevap 2 oldu. Şimdi bu soruda kök 3 eksi kök 7 ifadesinin çarpmaya göre tersi istenmiş. Şimdi a sayısının çarpmaya göre tersi a üzeri eksi 1'de, o da neye eşitti? 1 bölü a'ya. O zaman bu ifadenin çarpmaya göre tersi de 1 bölü kök 3 eksi kök 7 olacak. Şimdi eşleniği olan kök 3 artı kök 7 ile çarparsak, şimdi burası kök 3 artı kök 7 bölü aşağısı da kök 3'ün karesi 3 eksi kök 7'nin karesinden 7 yaptı. Bu da kök 3 artı kök 7 bölü eksi 4 olur. Evet gençler, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.